Evet, Asuzu'yu geçen gün sizlerle paylaştım. Hem de çok küçük ölçeklerdeki bir grafikle paylaştım sizle. Hani herkes diyor ya işte piyasa yükseldiği için hisse yükseldi. Şu şöyle olduğu için böyle oldu. Bu böyle olduğu için böyle oldu. Yani bahaneler üretiyor. Temel odak nokta şu. Bu hissenin düşeceği noktada siz neredeydiniz? Veya yükseleceği noktada ben yükseliş paylaştığımda siz ne yapıyordunuz gibi sorularla bunlar hani bu konuşmalar egale edilebilir. Ama bugün yapacağımız şey bu değil. Yani hüstatçılık yapanların hani yaptıklarını deşifre etmek değil. Burada yapacağımız şey Asuzu'yu analiz etmek. Asuzu'da sizlerle paylaşmış olduğum düşüş grafiğim nerede? Burada. Birinci ve ikinci fiyatı iyi yani takip edin. Formasyon oluştuğu yerde burası ki Asuzu'yu da aktif takip ediyorum. Bilginiz olsun. Söyleme çok gerek yok ama yine de bilgilendirmek istedim. Asuzu'yu buradan paylaştıktan sonra alım bölgemiz nerede? Şimdi alım bölgesine şöyle bakalım. En dipten biz almadık. Ben o yüzden en dibi referans almayacağım. Neden en dibi referans almayacağım? Çünkü benim kendi grubumda paylaştığım fiyat 89 lira bandıydı. Asuzu 84 küsürlere kadar düştü. O yüzden hani %3'lük %4'lük esneme olduğundan dolayı ben dibi değil paylaştığım fiyatı referans alacağım. Şöyle hemen periyodu ufaltalım. Asuzu'nun sürecine şöyle bir bakalım. Asuzu 89 seviyesinden alındı ve anlık %17 kârdayız. <coughs> Alım tarihimizde Nisan'ın başı. Buradan güzel bir kar bıraktı. Diğer hisseler gibi gayet istikrarlı bir şekilde ilerliyor. Asuzu ile alakalı söylenebilecek çok fazla bir şey yok aslında. Çünkü uzun süredir takip ettiğim bir hisse senedi, ara ara da sizlerle durumunu paylaşıyorum. Genel itibariyle şöyle büyük ölçekte baktığımız zaman Asuzu'nun aslında dolar bazlı bir yıldır o kadar yüksek bir kar bırakmadığını görebiliriz. Bir saniye bir şey bakacağım. Tamam. Şunu not alalım. Tamam. Şöyle bakalım bir saniye. Tüh, not alacaktık onu.
<coughs> Tamam. Asuzu'yu böyle bir yıldır ekranınıza, bir yıllık süreçte ekranınıza getirdiğinizde aslında ne kadar yüksek bir kayba yani geçtiğini görebilirsiniz. Asuzu'yu uzun vadeli takip edenler. Nasıl yani, ne kadarlık bir kayıptan bahsediyoruz? 2023'ün başında, yani 2022'nin sonlarına doğru diyelim. Asuzu'nun dolar bazlı değeri 7 dolar. Şu an 3.25. Peki Asuzu'nun gerçek hani olması gereken rakamlar neresi? Şöyle hemen analizimizi yapalım. Doğru yerden almak kavramı neden kıymetli? Asuzu'yu 26 Aralık'ta aldığım fiyat itibariyle, işte 2023 Haziran itibariyle aldığım fiyatları paylaşmıştım. X profilimden bunu bulabilirsiniz. Yani eski adıyla Twitter. Şimdiki güncel durumuna bakacak olursak burada biraz yani kaydırma yapmış. Formasyon oluştuğu yer burasıydı. O yüzden buraya referans alacağım. Birinci hedefi Asuzu'nun dolar bazlı olan hedefi 3.57. Kısa vade geri çekilmeler çok normal. İkinci hedef 4.60. Üçüncü hedef 5.87 dolar. Aynı hisse sadece arada farklı dönemlerde alım yapan yatırımcılar söz konusu bakın. Neredeyse 2 yıl önce alan birinin ne kadarlık bir kaybı var dolar bazlı fiyat itibariyle? %60'a yakın. Hisse ismi hiç fark etmeksizin doğru yerden alınan hisse size para kazandırır. Aynı şekilde doğru takip edilen hisse de para kazandırır. Bu noktalara dikkat edelim. Önemli olan sadece bir seferlik işlem yapmak değil, sürekliliktir. Sürekli takip eden, sürekli trade eden, sürekli yatırımlarını takip eden kişiler borsadan para kazanır. Bunu unutmayalım ki Asus'un dolar bazlı grafiğin yanında TL bazlı son periyotta paylaştığım formasyonlarda ekranda görebilirsiniz. Evet, Asuzu ile alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.